Sinan on dört yaşından beri yalnız yaşıyor. Ebeveynleri tarafından terk edilmiş. Bu çocuk bu acıyla okulu yakıp yıkabilirdi. Sadece kendi tarafında durup hayatına devam etmeye çalışıyor.
Kaldı ki siz bunu zaten kendi ailelerinizden de biliyorsunuz. Her çocuk ailesinin en kıymetlisidir.
Sinancığım.
Ailenle beraber yaşamıyor olmak kalbini kırıyor mu hiç?
Yok.
Neden?
İnsan dediğin şeyden de çok şey beklemek lazım zaten. Siktir boktan canlanırız işte, abartacak bir şey yok.
Bence sen böyle herkese yabancılaşarak kendini korumaya çalışıyorsun.
Bence sen de her şeyi fazla kucaklıyorsun.
Hani ben de arkadaşlığından bir Ölü Ozanlar Derneği geyiği bekliyorsan diye söylüyorum, hayatını değiştirmeyeceğim.
İstesen de yapamazsın zaten, rahat ol.
Canım annenler nerede senin? Şimdi sana serum takacağız, imzaları lazım.
Ver imzalayayım.
Olmaz. Şimdi bu serumların içinde ilaçlar var. Onlar için onay alacağız. Eğer otoparkta falanlarsa ben hemen gidip bakayım.
Sen de geber, tamam mı? Tam da dilediğin gibi geber.
Kansız işte herif. Ölecek kalacak olacak yani.
Ölsen var ya kimsenin ruhu duymaz ha. Dede de pert. Sahi sen ne yapıyorsun hasta olunca? Anne de yok, kime inliyorsun?
Senin gibilerinde ayna kafa dedikleri asıl iyilerdir. O yüzden iyiler her zaman kötülere yenilir. Bok dünya işte.
İyi biri olman benim gerizekalı olduğum anlamına gelmiyor. Az önce beni aşağılamaya çalıştığını anlayabiliyorum.
Ben senin gerizekalı olduğunu düşünmüyorum.
Sinan sen herkesin gerizekalı olduğunu düşünüyorsun.
Herkesin değil, çoğunluk.
Bir tek sen değilsin değil mi? Bir tek sen böyle herkesi tek bakışta tanıyıp anlayabilecek kadar zeki olduğunu düşünüyorsun.
İnsanların bir bakışta anlaşılmayacağını bilecek kadar zekiyim. Ben anlarım, insan sarrafıyım diyen beyinsizin önde gidendir. Oldu mu?
Oldu Sinan. Oldu.
Ya yapmasın, tamam mı? Bana iyilik falan yapmasın. Duydun mu? Yapma! Yapma! Bana sınav kağıdı falan da verme, ihtiyacım yok.
Hani anlamıyordun aşk beş dalgalarından?
Zaaflardan anlıyorum. Aşkta zaafların en kötüsü. Kendine saygını yitirirsin o derece. Nasılsın Işık?
İyi sağ ol.
Özür dilerim.
Ay bu ne kadar tatlı bir şeymiş ya. İnsana böyle acayip acayip bir şeyler hissettiriyor.
Ben seviyorum onu. Bana acayip acayip şeyler hissettiriyor. Daha önce hissetmediğim şeyler.
Hava soğuk, al silahını vereyim. Ay Sinan ya, oh.
Hadi üfle.
İyi misin?
Seni düşünüyorum. İyi değilim. Sen?
Her şey çok fazladır, kumrular sakindir bir tek. Ama ben kumru değilim. Sen de.
Çok güzelmiş bu.
Aslında sevilmekten korkuyordu. Sevmekten, biriyle bağ kurmaktan. Benim bu hareketim onu korkutmuştu.